Tech Istanbul bir girişimin ayaküstü durması ve daha sağlam yürüyebilmesi için bence çok gerekli bir program.
Herkese merhaba, Tech Istanbul YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Hatice. Bugünkü konuğumuz Tech Istanbul Growth girişimlerimizden dezavantajlı bireyler için dijital erişebilirlik çözümleri sunan Corpowid girişimimizin kurucularından İslam Rızabeyli bizimle olacak. Merhaba İslam, hoş geldin öncelikle. Seni tanıyarak başlayabilir miyiz?
Merhabalar, ben İslam Rızabeyli. Azerbaycan'da doğdum, Bakü'de büyüdüm. Lisans, yüksek lisansı orada bitirdik. Ondan sonrasında bir 15 sene öncesinde Türkiye'ye taşındık. Burada ilk bilişim şirketimizi kurduk. Ondan sonra geçen sene de 2014'ün Mart ayında, tam bir sene oluyor bu arada, Corpowid'i kurduk.
Peki Corpowid nedir?
Corpowid aslında dijital erişilebilirlik hizmetleri sunan teknolojik girişimdir, teknolojik şirkettir. Konseptimiz şudur: tüm kullanıcılara eşit şekilde dijital ortamı sunabilmek için onlara hizmet vermek amaçlı kurulan bir şirkettir.
Peki nasıl başladınız Corpowid'e? Yani oradaki doğuş hikayesi nasıl?
Aslında şöyle başladık hikayemize. Bizim bir bilişim şirketimiz var. Bu şirketimiz bizim farklı uygulamalar, farklı internet siteleri hazırlıyordu global ölçekte. Ve hep şey düşünüyorduk, acaba tüm kullanıcılar aynı şekilde, eşit şekilde erişebiliyor mu internet ortamına? Ve bunun ciddi bir sorun olduğunu tespit etmiştik ve devamlı bu sorunu nasıl çözebiliriz diye düşünüyorduk kendimizce. Buradan bir inovasyon geliştirdik ve böyle serüvenimiz başladı. İlk müşterilerimizle POC yaptık, Yapı Kredi'yle, sonra canlıya geçirdik. Baktık oluyor ve esas konseptimiz de aslında şu oldu. Öyle bir şey yapalım ki çok kolay şekilde kimseyi yormadan, kod bilgisi falan istemeden kullanıcılardan onlara tam erişilebilir hizmetlerimizi sunabilelim. Yani hikayemiz budur. Yani.
Aslında dezavantajlı gruplara hedefliyorsunuz birazcık.
Aynen.
Peki burada nasıl bir fark yarattığınızı düşünüyorsunuz rakiplerinize göre?
Bu esas konsept şu: hani dünyada birçok dijital erişilebilirlik şirket var. Hem yerel piyasada var hem dünyada var. Bizim buradaki duruşumuz, yaklaşımımız, olay şudur. Hani nasıl yapalım ki dijital erişilebilirliği A'dan Z'ye çok kolay şekilde, hiçbir zahmet hem kullanıcıya hem şirketler bakımından zahmetli şekilde ve çok minimum sayıda zaman kaybederek temin etmektir. Hani şeyimiz budur, farkımız budur. Çok kısa sürede ve full kapasite bütün hizmetleri her tarafında erişilebilirlik sunuyoruz. Bunu da devamında maksadımız şu halde, dünyadaki dijital erişilebilirlik şirketleri genelde şey yapıyor, web erişilebilir, internet siteleri üzerinden erişilebilirlik sunuyor ama bizim buradaki biraz duruşumuz şu tarafa kayıyor. Biz hem mobil uygulamalar tarafındayız hem dosyaların erişilebilirliğini sunuyoruz. Hani
Şu anda hangi pazarlarda faaliyet gösteriyorsunuz?
Baş ofisimiz headquarter dediğimiz Türkiye'de vatanımızdır. Buradayız tabii ki. Yanı sıra Amerika'da varız. Yeni başladık. Geçen senenin sonlarına doğru başladık. Azerbaycan'da varız. Karadağ'da bir oluşumumuz var. Güzel işbirliklerimiz var. Ve Gürcistan ve Lebanon'da küçük bir iş ortaklıklarımız var. Altı ülkeye şu anda dijital erişilebilirlik hizmeti gösteriyoruz.
Müşterinizin çoğu ama Türkiye'de mi şu anda?
Müşterilerimiz genelde Türkiye'de ama aynı şirketlerin işte global ölçeklerine de hizmet gösteriyoruz veya yurt dışından da farklı şirketlerle çalışıyoruz dediğim gibi.
Daha çok hangi sektörden firmalar sizi tercih ediyor? Böyle bir sektörel çoğunlukta tercih edilen bir sektör var mı?
Var tabii. Bizim işlerimizi, bizim hizmetlerimizi satın alan şirketler genelde finans sektörü veya kullanıcılara daha çok hizmet etmek isteyen. Bunların arasında sağlık sektörü var, e-commerce dediğimiz sektör var, alışveriş siteleri var. Bu sektörler var ama başta finans sektörü söylüyorum. Bunun da sebebi şudur, regülasyona bağlı olarak. Çünkü dijital erişilebilirlik konusu genelde regülasyona bağlı olarak gelişiyor ülkelerde. Burada da finans sektöründe biraz regülasyonlar daha ciddi olduğu için onlar daha erken bize geldiler.
Peki hedef pazarlar önümüzdeki yıllarda nereler?
Şu anda şirketimiz İngiltere'ye hazırlanıyoruz. Orada Mayıs ayında orada bir şirket açacağız. Onun heyecanı içindeyiz. Ülkelerine çok ilgimiz var. Geçen hafta da Katar Summit'te iştirak ettik. Hem Katar'da hem Bahreyn veya Dubai gibi yerlerde, ülkelerde hizmetlerimizi geliştirmeyi düşünüyoruz ama bildiğiniz üzere diyor, kolay değil bu işler. Hani bir girişim için, bir startup için bu işler biraz zor, zor geçiyor. Ama ki uğraşıyoruz. İlk olarak İngiltere'de başlayacağız.
Tabii zorluklardan biri de sermaye tarafı öne çıkıyor.
Tabii.
Orada bir yatırım hedefiniz var mı? Şu anda turda mısınız?
Şu anda yatırım turundayız. Bir hedefimiz var. Bu hedefin de büyük bir kısmını marketing ve pazarlama, hani satış odaklı olarak hazırlıyoruz ve şu anda gerçeği söylemek gerekiyorsa hem Türkiye'de hem iç piyasada Türkiye'de hem yurt dışında belirli VC'lerle görüşüyoruz. Çok kısa zamanda umuyorum ki yatırım hedefimize ulaşacağız.
Peki Corpowid'in dijital erişebilirlik konusunda sunduğu avantajların sektöre nasıl bir katkı sağlayacağını düşünüyorsunuz?
Tabii bizim en çok güvendiğimiz şey inovasyonumuz. Bizim bir dakikada yaptığımız şeyi belki başka şirketler kıyaslamak gerekiyorsa belki 10 güne 15 güne yapabiliyoruz. Burada biz yapay zekadan çok ciddi destek alıyoruz. Hem Nvidia hem Google hem farklı yapay zeka modülleri, mimarileri kullanıyoruz. Buradaki duruşumuz şudur ki işte bir dakikanın altında bir entegrasyon süreci söz veriyoruz ki bu çok önemlidir ve uyumluluk bakımından bizim uygulama tüm internet sitelerinin ve uygulamaların altyapılarına uyumludur. Bu çok ciddi bir söz veriştir.
Kolaylık da sağlıyoruz.
Ki tabii ki biz şirketlerin mümkün kadar IT departmanlarına, bilişim departmanlarına yük vermemeye çalışıyoruz. Onlara çok zahmet vermemeye çalışıyoruz. Burada dediğim gibi Maksimum bu kod bilgisini veya dijital erişilebilirlik konusunda hizmetlerin genişletilmesi konusunda şirketler zahmetsizce bu süreci atlatmalarına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tabii burada da iki taraf var. Hem burada regülasyon temin etmeye çalışıyoruz ki farklı ülkelerde dijital erişilebilirlik regülasyonları var. İşte Türkiye'de çok kısa zamanda yayınlanacağını umuyoruz. Dünyada farklı ülkelerde mesela Amerika'da ADA diye bir kural var. Hem burada regülasyonlara bakıyoruz hem bunun dışında teknik olarak hem görme engelli hem zayıf görüşlü, epilepsi, disleksi farklı olan tüm bu erişilebilirlik konusunda kendine engelli hasta diyen veya demeyen ihtiyacı olan hastaların hepsini kapsamaya çalışıyoruz. Yani bu süreci 2-3 kanaldan yürütüyoruz ki şirketler bu şeylerin zahmetlerine katlanmasınlar. Sadece bizimle anlaşma sağlayarak konuyu çözelim. Onlar da rahat kendi dijital varlıklarını erişilebilir yaptık desinler.
Geçtiğimiz haftalarda da Tech Istanbul Demo Day'i gerçekleştirdik. 2024 yılında aslında Growth'ta desteklediğimiz girişimlere yer verdiğimiz. Siz de sahne girişimlerinden biriydiniz. Oradaki deneyiminiz nasıldı?
Demo Day bizim için çok acayip ve muhteşem bir deneyim oldu aslında. Orayı da aslında bu kategoriye ayırırsak 2-3 farklı kanaldan ki yorumladık kendi ekibimiz dahilinde. Bizim oradanki kazançlarımız şunlardır. Hani bir girişimimizin görünürlüğünü daha fazla artırıyoruz. Hani insanlarla iletişime geçiyoruz. İki, farklı girişimlerle muhabbet edip iletişime geçip onların da fikirlerini alıp onlardan bir fikir alışverişini, tecrübe alışverişinde bulunuyoruz ki şu anda Demo Day'den tanıştığımız 2-3 girişimle şu anda devamlı konuşuyoruz. Onlarla ne yapabiliriz beraber veya yurt dışında bunlar konu. Üçüncü kısmı ise kendimizin ürünümüzün satılması veya şirketimizin networking'i aslında çok önemli oldu. Bunun dışında Tech İstanbul'un bu kadar girişim arasından bizleri de seçip işte sahnede yer verdiğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Tabii ki o sahneye çıkmak her zaman heyecanlı. Hani bu ilk deneyimde olsa, sonuncu deneyimde olsa her zaman çok heyecan geçiyoruz sahneye çıkınca ama inanıyorum ki güzel oldu. Bizim asıl amacımız burada dijital erişilebilirliği temin etmek ve bunu elimizden geldiği kadar çok kişiye ulaştırmak. Yani bunu da amacımıza vardığımızı hesap ediyorum.
Aslında Tech İstanbul'un Growth programında sizi dahil etmiştik. Bu kapsamda da POC'nizi Tech İstanbul web sitesinde gerçekleştirdiniz. Buradaki İBB'nin ve Tech İstanbul'un size katkıları neler oldu?
Tech İstanbul'un bize katkısı hem mentorluk olarak hem eğitim programları olarak hem istediğimiz zaman bir sorunumuz olduğunda sizlere ulaşabilme açısından veya sizin bu işte deneyiminizden kullanmak açısından çok fayda sağladık şirketimiz için. İster perkler olsun, ister de dediğim gibi diğer avantajlar olsun. Tech İstanbul bir girişimin ayaküstü durması ve daha sağlam yürüyebilmesi için bence çok gerekli bir program. Çok faydalı oldu bize. Ama burada şeyi de belirtmek isterim. Hani bize faydalı oldu. Ne kadar çok istersen, ne kadar çok talep edersen, benim konseptim o, ne kadar çok yorarsan karşındakini bir o kadar daha fazla alırsın.
Evet.
Bir atasözü de söyleyeceğim. Azerice'de şöyle bir atasöz var. Ağlamayan çocuğa süt vermezler diyorlar.
<laughs> Bizde de var.
İşte <laughs> ne kadar çok istersen bunun için de şey yapmak lazım. Tavsiyem şudur. Girişimler devamlı Mentorite programlarını kullansınlar, istesinler, sorular olduklarında kendileri kendi başına çözümü yerine deneyimi olan arkadaşlara bir fikir sorsunlar. Böyle fayda alabilirler diye düşünüyorum.
Genel bir mesaj verdin ama girişimcilere söylemeyen, girişimci olmak isteyenlere söylemek istediğin son bir mesajın var mıdır?
Tabii olmasınlar. <laughs> Girişimcilik zordur. Bizim şirkette iki tarafımız var. Hem kurumsalız hem girişimciyiz. Hani kurşun coin diyorlar. Her iki tarafını biliyoruz. O yüzden girişimcilik kafası biraz daha zordur. Biraz daha hem daha az bütçeyle operasyon yapıyorsun, daha az ekiple operasyon yapıyorsun. Belli bir yerden sonra çok kişi yılabiliyor, yorulabiliyor. Kendimizden biliyoruz. Buradaki esas amaç bir doğru sektöre yönelmektir. Girişiminizi büyütmek istiyorsunuz. İki, yılmadan best case dediğimiz başarılı girişimlerin yaptıklarını, tecrübelerine istinaden, onların deneyimlerine bakaraktan ve tabii ki sizlerin de desteğiyle yollarına başarılı şekilde devam etmelerini diliyorum.
Çok teşekkürler içten paylaşımların için İslam.
Ben teşekkür ederim.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizden haberdar olmak için Tech İstanbul YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.